Ateş, kan.
Erenköy direnişi 290 Kıbrıs Türk köylüsü ve tahsillerini yarıda bırakarak 30 Mart 64'ten itibaren botlarla bölgeye gelen 500'ü aşkın üniversiteli gencin canlarını hiçe sayan vatan savunmasıyla başladı. Bu gençlerden 18'i şehit düştü. Erenköy şehitlerimizden birisi de dernek başkanımız Zehra Hanım'ın rahmetli ağabeyidir. Onun da ruhu şad olsun.
Erenköy direnişi Kıbrıs Türk'ünün Kıbrıs'ta varlığını dünyaya gösteren bir direniş olmuştur. Yine her zaman olduğu gibi ana vatanımızın desteğiyle Türk halkı yok olma raddesine gelmişken yetişen uçaklarımız sayesinde bir efsaneye dönmüştür direniş ve Rum'a en ağır darbeyi indirmiştir. Onların amacı Kıbrıs Türk'ünü yok etmek, İzmir yenilgisinin rövanşını almaktı. 3 gün süren çatışmalar neticesinde yerlerini yurtlarını bırakarak Erenköy'e inen civarköy halkını Erenköy'de denize döküp Enosis'i ilan ettiklerini açıklamaya çalışıyorlardı. Sağ olsun ana vatanımız yetişti ve bizler kurtulduk. Şehitlerimiz görevlerini tamamlamış oldular diyeyim. O esnada 7 Ağustos günü benim abim de şehitlik mertebesine ulaşmış oldu.
Şehit Cengiz Topel'in vatan için, millet için canını feda eden bütün şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik, sen kabul eyle.